Arkadaşlar merhaba, Koptu Geliyor kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi altı Ağustos iki bin yirmi bir günlerden Perşembe ve çalışmalarımızı tamamladık. Hangi gün için? Yani yarın için yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi bir Cuma Bursa yarış programının analizleriyle sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bursa'da yarın sekiz koşuluk bir program var ve altılı Ganyansa baktığımız zaman üçüncü koşuyla birlikte başlayacak. Evet, ilk ayak handikap on altı bir yarışla başlayacak arkadaşlar. Tahminlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Videonun hemen altındaki kırmızı abone ol butonuna tıklayıp beğen butonuna basarsanız kanalımıza destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. E, abonelikte herhangi bir ücret yok. Sadece kanalımızı takip etmiş oluyorsunuz dedikten sonra yavaş yavaş tahminlerimize geçiyoruz. Evet, yirmi üç liralık bir kupon önereceğim sizlere. Bir adet bankomuz var arkadaşlar çalışmalarımız sonucunda. Evet, ilk ayak handikap on altı, üç ve yukarı İngilizlerin bin üç yüz metre çim pist koşusuyla başlayacak altılı ganyan. Burada bir numaralı Heva ile başlayacağız. Heva hakem temsilcisi ve çok güzel bir orijinal sahip hakem Rokoko Alican İnci idaresinde pistte olacak. Son yarışını İstanbul sentetik pistinde bin beş yüz metre mesafede koştu. Sonlarda dış kulvardan yaptığı etkili aksiyonlarla dikkat çekti. Bir önceki yarışını yine İstanbul'da bin dört yüz metre mesafede çim pistte koşmuş ve kazanmıştı. Formda olan safkan dişine göre rakipler karşısında foto yönde geçebilir. Bu safkana ilk şansı veriyoruz. Rakip olarak gördüğümüz isimse altı numaralı mister Hart isimli safkan arkadaşlar. Furkan Him idaresinde pistte olacak. Son yarışını Bursa Çim pistinde bin iki yüz metre mesafede yaptı ve şartlı beş bir yarışta start almıştı. Sağdan yedincilik elde ederek ayrılsa da çok güzel aksiyonlarla iyi yerde bitirdi yarışı. Mesafenin iki yüz metre kadar uzayacak olması ve grubun da ideal olacak olması ona avantaj sağlıyor. Sonlardaki ataklarıyla etkili olmasını bekliyoruz ve ikinci şansı veriyoruz altı numaralı mister Hart isimli safkana. Evet, ilk ayaktaki sıralamamız bir numaralı Heva ve altı numaralı mister Hart arkadaşlar. Sizler de bütçeniz oranında ilave edebilirsiniz arkadaşlar tuttuğunuz safkanları. Geçiyoruz altılı ganyanın ikinci ayağına. Evet, ikinci ayak kısa vade altı dişlere mahsus bir yarış olarak gerçekleştirilecek. dört yaşlı Arapların iki bin metre çim pist yarışı ve on iki safkan bir araya gelmiş bu yarışta. Evet, yedi numaralı Mabeyn isimli safkanla başlıyoruz. Mertcan Çelik idaresinde olacak. Son yarışını Bursa kum pistinde ve iki bin yüz metre mesafede yapmıştı. Sonlarda içeriden yaptığı ataklar etkiliydi. İkincilik mücadelesi için dört safkan taraklama foto yönde geçmiş. Bu safkansa sağdan beşinci olarak ayrılmıştı. Yakın sayılabilecek yerde bitirmişti birinci ile arasındaki mesafe. Yarın çim pistte çok daha etkili olmasını bekliyor.
Ve ilk şansı veriyoruz yedi numaralı Mabeyne. iki numaralı Gülçin Sultan isimli safkanla devam ediyoruz. Mustafa Çiçek idaresinde piste çıkıyor. Gülçin Sultan son yarışını İstanbul sentetik pistte iki bin iki yüz metre mesafede koştu. Yaptığı aksiyonlar sonlarda tatmin ediciydi. Dişine göre rakipler karşısında yarım foto önde geçebilir. İkinci şansı veriyoruz iki numaralı Gülçin Sultan'a. Bir numaralı Dicle Rüzgarı'yla devam ediyoruz. Gelibolu Teznur orijinine sahip olan bu safkan Tolga Yıldız idaresinde pistte olacak. Son yarışını Ankara'da iki bin metre mesafede açık üç bir yarışta sert rakipler karşısında yapmıştı. Sağdan yedincilikte yer bulabildi. Fazla söz sahibi olamadı. Çim pisti eksik gibi gözükse de ideal rakipleri karşısında kazanma ihtimali var. Üçüncü şansı veriyoruz bir numaralı Dicle Rüzgarı isimli safkana. Önereceğimiz son isim arkadaşlar, rakiplerinin eksik koşması durumunda devreye girebileceğini düşündüğümüz dört numaralı Genç Mimar isimli safkan olacak. Bu safkanda formunda gözle görülür gelişmeler var. Her geçen gün üzerine koyan bu safkan turbo temsilcisi önereceğimiz son isim olarak kayda geçiyor. İkinci ayaktaki sıralamamız yedi, iki, bir ve dört şeklinde oluşmuş oldu. Geçiyoruz altılı ganyanın üçüncü ayağına. üçüncü ayak arkadaşlar sekiz safkan kaydolmuş. Seddülbahir koşusu kısa vade altı üç yaşlı İngilizlerin kısa mesafeli sürat yarışı bin iki yüz metre çim pistte gerçekleştirilecek. Burada altı numaralı Just Unique diyeceğiz. Tugay Alıcı idaresinde piste çıkıyor. Son yarışını Safkan İstanbul Çim pistinde iki bin dört yüz metre mesafede Gazi Kupası koşusuna yapmıştı. Sağdan on birinci sırada ayrılırken sonlarda içeriden yaptığı ataklar etkiliydi gerçekten. Ee, güzel bir yarış sergiledi. Kısa mesafelerde çok daha etkili olan, aynı zamanda Bursa'ya daha yatkın, yatkın olan bu safkanın kazanacağına inanıyor. Sizlere altı numaralı Just Unique isimli safkanı günün bankosu olarak önermek istiyorum. altmış iki günlük bir aranın ardından piste çıkıyor bu safkan. altı numaralı Just Unique bizim bankomuzdur arkadaşlar. Evet, geçiyoruz dördüncü ayağa. Dördüncü ayak Ertuğrul Gazi koşusu olarak gerçekleştirilecek. Baktığımız zaman grup üç, üç ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kum pist yarışı. Evet, burada önereceğimiz e, safkanlara bakacağız ama hızlı gidecek bir yarış olacak. Özellikle on numaralı Like the Stars, sekiz numaralı The Dervish ve üç numaralı Contender önde liderliği isteyerek yarışı hızlandıracak isimler olacaklar. Bunu neden belirtiyorum? Yarışın hızlı gidecek olması bazı safkanlara yarıyor. Onlardan ilki yedi numaralı Headman isimli safkan olacak. Headman Tolga Yıldız idaresinde pistte olacak. yüz kırk beş günlük bir aranın ardından piste çıkıyor. Yarışın hızlı gidecek olması safkanın lehine olacak. Bursa pistinde ilk defa start alacak olmasına rağmen yarışın Gidişatının bu safkana yaradığını düşünüyoruz ve bu safkanı sizlere ilk şanslı isim olarak öneriyoruz. iki numaralı Bırakın Gitsin'le devam edeceğiz. Victor Galop temsilcisi Kadir Tokaçoğlu idaresinde piste çıkıyor. Son yarışlarına baktığım zaman formunun zirvesinde gözüken safkan son yarışını Kocaeli pistinde bin dört yüz metre mesafede ve kısa vade sekiz bir yarışta kum pistte kazanmıştı. Sonlarda en dış kulvardan çok etkili ataklarla geldi ve birinciliğe ulaşmıştı. Bu birinciliğini bu formuyla Bursa pistinde de pekiştirebilir. İkinci şansı veriyoruz iki numaralı Bırakın Gitsin isimli safkana. Arkadaşlar burada önereceğimiz son isim son yarışını Kocaeli pistinde yapan ve ikincilik elde eden dört numaralı Fire of World olacak. Belirttiğim gibi yarışın hızlı gidecek olması ön grubu e, yoracak. Sonlarda etkili ataklarla gelip kazanabilir Fire of World isimli safkan. Dikkat diyoruz. Es geçilmeden kuponlarda olması gereken bir isim. Yani sıralamamız yedi, iki ve dört şeklinde oluşmuş oldu altılı ganyanın dördüncü ayağında. Evet, geçiyoruz altılı ganyanın beşinci ayağına. beşinci ayak maiden bir yarış arkadaşlar. iki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum pist yarışı olarak gerçekleştirilecek. Evet, on safkan kayıt olmuş bu yarışta. Evet, burada sizler arkadaşlar alternatif bir tek önereceğim. Onun yanına da iki safkan önereceğim. Bunlardan ilki tek diyebileceğimiz safkan Kurt Ekürüsü'ne ait altı numaralı Endless Breed isimli safkan olacak. Fly By Me orijinine sahip Fly By Me Diamond Girl orijinli safkan Furkan Him idaresinde piste çıkıyor. Son yarışını Bursa Çim pistinde bin üç yüz metre mesafede koştu. Sonlarda yaptığı etkili ataklarla beğenimizi kazandı. Gerçekten aksiyonları düzgün safkanın ve güzel bir üçüncülük elde etti. Kurt ekürüsüne ait bir safkan ilk defa çıkacağı kum pistte fotoyu önde geçebilir. İlk şansı veriyoruz. Bu safkan aynı zamanda üç numaralı Likaki ile de ekür olarak start alacak. dört numaralı Maximus Boy isimli safkanla devam ediyoruz. Maximus Dreams temsilcisi Deniz Yıldız idaresinde piste çıkıyor. İlk yarışını Bursa'da çim pistte bin iki yüzde yapmıştı. Sonlarda dışarıdaydı ve kazanacak izlenimi vermişti arkadaşlar bir ara. Üçüncülük elde etti. Orijini itibariyle kum pistte daha etkili olacaktır. İkinci şansı veriyoruz dört numaralı Maximus Boy isimli safkana. Burada arkadaşlar önereceğimiz son isimse Gündüzeli ekürüsüne ait olan ve Murat Gündüzeli idaresinde start alacak olan yarış hayatının ilk yarışında güzel bir ikincilik elde eden sekiz numaralı Hızlı Melek isimli safkan oluyor.
Evet, sıralamamız altı, dört ve sekiz şeklinde oluşmuş oldu değerli dostlar. Evet, geçiyoruz altılı ganyanın altıncı ve son ayağına. Son ayak handikap on altı, dört ve yukarı Arapların bin üç yüz metre çim pist yarışı olarak gerçekleştirilecek ve on beş safkan bir araya gelmiş. Evet, burada dokuz numaralı Süleyman sizlere önereceğimiz ilk isim olacak. Saadettin Boyraz idaresinde piste çıkıyor Süleyman. Son yarışını Ankara çim pistinde bin üç yüz metre mesafede etkili ataklarla güzel kazandı. Safkan Bursa pistinde ilk defa koşacak ve bu formuyla birinciliğini tekrarlayabilir. İlk şansı veriyoruz dokuz numaralı Süleyman isimli Safkan'a. Ona ciddi rakip olarak gördüğümüz isimse bir numaralı Galiçi olacak. Ayabakan temsilcisi Alican İnci idaresinde piste çıkıyor. Son yarışını Safkan İzmir'de çim pistte bin iki yüz metre mesafede yaptı. Yine Alican İnci idaresindeydi. Sonlarda yaptığı ataklar çok etkiliydi. Safkan güzel bir form tutmuş. Bursa pistinde çok daha etkili koşmasını bekliyoruz. Kazanabilir bir numaralı Galicia. Kesinlikle es geçilmeyecek bir isim. İkinci şansı veriyoruz bir numaralı Galicia'ya. Daha sonra bu safkana, bu safkanın eksik koşması durumunda dört numaralı Budaklı ve altı numaralı A C Bey devreye girebilecek diğer isimler olarak göze çarpıyor arkadaşlar. Sıralamamız son ayakta dokuz, bir, dört ve altı şeklinde oluşmuş oldu. yirmi üç liralık bir kuponla sizlerle birlikte olduk. Herkese saygılar ve sevgiler arkadaşlar. Bol şanslar diliyorum. Ee, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.